Avrupa'nın en çok izlenen Türkçe haber bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün on Nisan iki bin yirmi üç, ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan sıcak gelişmeleriyle karşınızdayız. Bugünkü haber bülteninin başlıklarını kısaca sizinle paylaşmak istiyorum. Türkiye on dört Mayıs'ta Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili genel seçimleri için sandık başına gidiyor. Peki Avrupa'daki Türklerin seçimlerden beklentileri neler? Birazdan sizinle paylaşacağız. Almanya'da hükümetten tasarruf çağrısı geldi. Öte yandan yine Almanya'da İçişleri Bakanı'na yönelik ilticalara, ilticalarla ilgili baskı artıyor. Bu konuların detaylarına da bakacağız. Diğer önemli bir gelişme ise Hollanda'da. Hollanda'da bankaların Müslümanlara ayrımcılık yaptığı ortaya çıktı. Bu konunun detaylarını da aktaracağız. Son olarak Almanya'da bir düğünde, Türklere ait bir düğüne giden elli dört kişi zehirlendi. Peki bu zehirlenmenin kaynağı neydi? Bu konunun detayları da haber bültenimizde. Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Türkiye on dört Mayıs'ta Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili genel seçimleri için sandık başına gidiyor. Seçimlerde oy kullanacak Avrupalı Türklerin de bazı istekleri var. Emeklilikle ilgili isteklerini ileten de var, dövizle askerlik ücretinin düşmesini bekleyen de. Camia T V Köln muhabiri İskender Güngör mikrofonu Almanya'da yaşayan Türk vatandaşlarına uzattı. Seçimlerden beklentilerini sordu. İzliyoruz.
Türkiye on dört Mayıs'ta Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili genel seçimleri için sandık başına gidiyor. Seçimlerde yurt dışında yaşayan yaklaşık üç virgül üç milyon Türk vatandaşı da yirmi yedi Nisan dokuz Mayıs tarihleri arasında sandığa gidip oyunu kullanacak. Türkiye'de yapılacak seçimler için yurt dışı oylar büyük önem arz ederken Avrupa'da yaşayan Türk vatandaşlarının da bazı beklentileri söz konusu.
Emeklilikten askerliğe, yurt dışı plakalı araçların süresinden otomatik bilgi paylaşımına, yurt dışından getirilen telefon açtırma bedelinden sıla yolunda yaşanan çilelere kadar Avrupalı Türkler beklentilerini Camia T V mikrofonlarına anlattı.
Türkiye'de vatandaşlarımızın e, bulundurdukları araçlarında yaşadıkları hala sorunlar. Yani iki yıl bulundurduktan sonra tekrar buraya gelip altı ay burada araçların bırakılma e, zorunluluğu şartları yani gerçekten insanlarımızı, vatandaşlarımızı mağdur etmektedir. En çok mağdur kesim S G K emekli mağdurları. Yani emekli olup da daha sonra işte e, belli bir e, prosedür gereği haksız yere emeklileri kesilen, mağdur olunan e, yaklaşık otuz beş kırk bin ins-, e, civarında insanımız bunu aile fertlerine çarptırdığından yüz elli yüz yetmiş bin civarında oluyor.
Yurt dışında yaşayan vatandaşlar için dövizle askerlik ücreti bedelli ile eşitlenirken bu miktarın düşürülmesini isteyenler de çoğunlukta.
Sonra da bir askerlik davası çıktı. beş bin euro diyor. Ama şimdi beş bin euro herkes ödeyemez. Çünkü burada da hayat şartları zor olduğu için. Onu bin euroya indirseler, benim mesela ben neredeyse altmış yaşına gelmişim. Ee, bir türlü ödeyemedim, bir araya getiremedim. Bu durumda evi zor geçindiriyoruz. Bir de askerlik parası, ben dediğim gibi bin euro olsa o civara bir düşürseler çok iyi olacak.
Yurt dışından getirilen telefonların Türkiye'de kayıt yaptırmadan kullanım süresi yüz yirmi güne çıkarılırken bu sürenin artırılması da talepler arasında.
Cep telefonlarını rahatlıkla götürüp orada devam kullanmasını istiyoruz. Emeklilerimizin buradan Türkiye'de daha rahat yaşam sürmesini istiyoruz. Hem, e, sosyal sigortalarından yararlanmasını istiyoruz hem burada hem Türkiye'de.
Türkiye başta Kapıkule olmak üzere sınır kapılarında yaptığı genişletme çalışmalarıyla kendi gümrüklerinde kuyruk sıkıntısını büyük oranda çözerken Sırbistan ve Bulgaristan gümrüklerinde yaşanan sıkıntılar da Avrupalı Türklerin gündeminde.
Sıla yoldaki işkencelerimiz Bulgaristan, e, Hırvatistan bu e, işkenceleri son durdurmalarını rica ediyorum.
Öte yandan özellikle izin sezonu konsolosluklarda oluşan yoğunluğu gündeme getiren vatandaşlar da takviye personel çağrısı yaptı.
Konsolosluklarındaki şikayetlerimiz bizim terminler çok uzun oluyor. Uzun olduğundan dolayı her zaman da termin alamıyoruz. Çalıştığımızdan dolayı iş yerinden izin alamıyoruz. Bu sorunları yaşıyoruz. Verilen saatten daha fazla saat bekleme zamanları oluyor orada. Elemanların az olmasından dolayı herhalde bu iş aksıyor böyle. Gerekirse personel takviyesi yapılırsa daha iyi olur.
Almanya'da yaşanan ekonomik sıkıntılar devletin yapacağı harcamalarda da tasarruf çağrılarını artırdı. Pandemi ve Rusya'nın Ukrayna'da sürdürdüğü savaş nedeniyle iki bin yirmi dört yılı bütçesinde şu andaki verilere göre on dört on sekiz milyar euro arasında bir düşüş beklendiği kaydedilirken tüm bakanlıkların gelecek yıla dönük bütçelerini titiz bir biçimde gözden geçirmesi istendi.
Almanya Federal Maliye Bakanı Christian Lindner, iki bin yirmi dört yılında dört yüz yirmi dört milyar euro girdi beklediklerini belirtirken on dört on sekiz milyar euro arasındaki boşluğun doldurulması için bakanlıklardan bütçe taleplerini belirlerken inceleyip sık dokumalarını beklediğini söyledi.
Hat heute das vierte Corona-Steuerhilfe.
Savunma Bakanlığı ile Bilim ve Eğitim Bakanlığı bütçelerinde geçmiş yıllara göre daha fazla artış yapılmasının kaçınılmaz olacağını belirten Lindner, toplu sözleşme görüşmelerindeki zam artışları da göz önünde bulundurulduğunda devlet giderlerinin büyük ölçüde artacağını hatırlattı. Lindner, eyaletlerin sığınmacılar için devletin daha fazla katkıda bulunması beklentilerine de olumlu sinyal vermedi. Lindner, iki bin yirmi iki yılında Almanya'ya gelen sığınmacılar ve Ukraynalılara destek amacıyla devletin taze borç almak zorunda kaldığını belirtirken buna karşın eyaletlerin parasal yükünün azaldığına işaret etti. Hiç kimsenin yalnız bırakılmayacağını ve ihtiyacı olanlara yardım edileceğini vurgulayan F D P'li politikacı, hükümetin har vurup harman savurma gibi bir niyeti olmadığını söyledi. Sosyal medya portalı T-Online, S P D, Yeşiller ve F D P'den oluşan koalisyon hükümetinin yeni inşaat projeleri için en az iki virgül bir milyar euro yatırım yapmayı planladığını ileri sürdü. Maliye Bakanı Christian Lindner, yedi yüz yetmiş yedi milyon euro harcamayla Başbakanlık binasının genişletilmesine karşı olduğunu açıkladığı halde Başbakan Olaf Scholz'un bu projenin gerçekleştirilmesinde kararlı olduğuna yer verildi.
Almanya'da merakla beklenen aylık kırk dokuz euroluk biletlerin satışı üç Nisan itibariyle başladı. Bilete ise yoğun ilgi olduğu açıklandı. Sadece ilk üç günde bileti satın alanların sayısının iki yüz elli bin kişiyi geçtiği bildirildi.
Almanya'da bir Mayıs'tan itibaren geçerli olacak aylık kırk dokuz euroluk tren biletinin satışları üç Nisan pazartesi günü başladı. Almanya Demiryolları Deutsche Bahn, kırk dokuz euroluk abonelik için çok büyük bir talep olduğunu açıkladı. Şirketin bölgesel ulaşım direktörü Evelyn Palla, talebin çok yüksek olduğunu belirterek ön satışların ilk üç gününde sadece Deutsche Bahn üzerinden iki yüz elli bin kişinin indirimli bilet satın aldığını açıkladı. Bilet ayrıca bölgesel ulaşım şirketleri üzerinden de satın alınabiliyor. Almanya'da toplamda beş milyondan fazla kişinin indirimli bileti satın alması bekleniyor. kırk dokuz euroluk bilet yerel ve bölgesel toplu taşıma otobüs ve trenlerinde ülke çapında seyahat imkanı sağlıyor. Sadece aylık abonelik olarak alınabilen bu bilet, çipli kart ya da cep telefonu bileti olarak da düzenlenebiliyor. Öte yandan indirimli bilete yönelik eleştiriler de var. Geçen yıl dokuz euroluk biletten kaynaklanan yüksek talep, yerel toplu taşımayı oldukça zorlamış, birçok aksaklıklar yaşanmıştı. Alman Sendikalar Konfederasyonu Yönetim Kurulu üyesi Stefan Körzel de otobüsler ve tramvaylar özellikle trafiğin yoğun olduğu saatlerde tıka basa dolu. Kırsal bölgelerde hizmet zayıf ve her yerde personel eksikliği var dedi. Hükümeti yerelde toplu ulaşım ağını güçlendirmeye davet etti.
Almanya'ya iltica başvurularındaki artış ve Rusya'nın sürdürdüğü savaş nedeniyle ülkeye gelen Ukraynalı sayısının bir nokta iki milyonu geçmesi üzerine Federal İçişleri Bakanı Nancy Faeser'ya kaçak göçü durdur baskısı artmaya başladı. İçişleri Bakanı ise mültecilerin barınması ve bakımı konusundaki federal hükümetten para talep eden belediyelere ve yerel yönetimlere tepki gösterdi.
Almanya'nın hemen hemen bütün eyaletlerinden sığınmacıları barındıracak yer kalmadığı ve yerel yönetimlerin mali sıkıntılar yaşadığı yönündeki şikayetler arttı. Eyaletlerin Maliye Bakanları ile kaymakamlıklar ülkeye kaçak göçün engellenmesi için İçişleri Bakanı Nancy Faeser'ya daha katı önlemler alması için çağrıda bulundu. Yerel yetkililer aynı zamanda Avrupa Birliği ülkelerindeki sığınmacıların adil bir biçimde paylaşılması için S P D, Yeşiller ve F D P'den oluşan koalisyon hükümetinin zaman kaybetmeden gereken girişimlerde bulunmasını istedi. Almanya İçişleri Bakanı Nancy Faeser ise mültecilerin barınması ve bakımı konusunda federal hükümetten para talep eden belediyelere ve yerel yönetimlere tepki gösterdi. Bakan Faeser daha Nisan ayı başlarında hükümetten mali destekte bulunulmasını yadırgadığını söyledi.
Deshalb, meine Damen und Herren, werde ich auch
Hükümetin iki bin yirmi iki yılında eyaletlere ve yerel yönetimlere dört virgül dört milyar euro parasal destek verdiğini, bu yıl içinde iki milyar yedi yüz elli milyon euro ek yardımda bulunmayı vaat ettiğini, ayrıca Ukraynalılar için tüm sosyal yardımları üstlendiğini hatırlatan Nancy Faeser, Almanya'ya göçün sınırlandırılmasına karşı çıktı. Almanya'ya gelen her on sığınmacıdan sekizinin Ukraynalı olduğunu belirten Faeser, insanlık için bir üst sınır olamaz dedi.
Hollanda Ayrımcılık ve Irkçılıkla Mücadele Ulusal Koordinatörü, ülkedeki bankalar ve finans kurumları tarafından Müslümanlara yapısal olarak ayrımcılık yapıldığını bildirdi. Kurumun başkanı özellikle Ramazan ayında zekat, fitre ve sadaka gibi yardımları yapanların finans kurumları tarafından kara para aklayan ve terörü finanse eden şüpheli kişiler olarak, olarak görüldüğünü dile getirdi.
Hollanda İçişleri Bakanlığı'na bağlı N S D R'nin koordinatörü Baldev Singh, Trouw gazetesine verdiği röportajda özellikle Ramazan ayında ayrımcılığa maruz kalan Müslümanlardan ekstra sinyaller aldığını belirtti. Baldev Singh, bankalar ve finans kurumları tarafından Müslümanlara yapısal olarak ayrımcılık yapıldığını ve bu durumun araştırılması gerektiğini ifade etti. Müslümanların finans kurumlarında ayrımcılığa ne sıklıkta maruz kaldığını bilmediğini anlatan Baldev Singh, tam da bu nedenle bunun araştırılmasının önemli olduğunu vurguladı. Ramazan ayında camilerde ve iftarlarda zekat, fitre ve sadaka gibi yardımların yapıldığına dikkati çeken Baldev Singh, yardım yapanların finans kurumları tarafından kara para aklayan ve terörü finans eden şüpheli kişiler olarak görüldüğü belirtildi.
Yaşanan ayrımcılığın kalıcı sorun haline geldiğini ve bununla ilgili çok fazla sinyal aldığına işaret eden Baldewsingh, hükümetin bu sorunu çözmesi gerektiğini bildirdi. Hollanda'da bankalar iki bin yirmi iki Aralık ayından itibaren kara para aklama konusunda yapılan işlemler ve araştırmalar için şirketler, dernekler, camiler ve kiliselerden ekstra ücret kesmeye başlamıştı. Şirketler, dernekler, vakıflar, camiler ve kiliselerin hesaplarından yapılan bu ek kesintinin kara para aklama konusunda yürütülen araştırmalar için kullanılacağı açıklanmıştı.
Almanya'da hafta sonu gerçekleştirilen düğünde Türkiye kökenli gelin ve damadın en mutlu günü hastanede bitti. iki yüz davetlinin katıldığı düğünde salondaki ısıtıcıyla jeneratörden sızan karbon monoksit nedeniyle elli dört kişi zehirlendi.
Almanya'nın Düsseldorf kentindeki Türk düğününde elli dört kişinin karbon monoksitten zehirlendiği bildirildi. Düsseldorf itfaiyesinden yapılan yazılı açıklamada yaklaşık iki yüz davetlinin katıldığı düğünde salondaki ısıtıcıyla jeneratörden sızan karbon monoksit nedeniyle elli dört kişinin hastaneye kaldırıldığı ifade edildi. Hastaneye kaldırılan kişilerin kısa süreli tedavilerinin ardından taburcu edildikleri belirtildi. Olaya yetmiş beş kişilik itfaiye ve sağlık ekibinin müdahale ettiği, salonun temiz havayla arındırıldığı kaydedildi.
Evet, bu haberle bugünlük yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.